Fieldtechno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arınç. Bugün sizlerle beraber şöyle yan kısımdan da sizlere göstereyim. Asus'un tuf Gaming e, modelleri arasında bulunan H beş Lite oyuncu gaming kulaklığımızı sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle ilk olarak e, ürünümüzden bahsetmekle beraber biz bu ürünü ince hesap nokta com'dan aldık. Şu an altı yüz yetmiş dokuz T L gibi bir fiyat bandı aralığında bulunmakta. İndirim vesaire biliyorsunuz, İnce Hesap'ın cuma günleri saat yirmi iki sıfır sıfırda bulunan indirimlerinde şöyle bir hediye ile beraber aldık biz arkadaşlar. Asus'un kulaklık standı olarak adlandırabileceğimiz, e, bir standla beraber aldık. Bunu bir kenara şöyle bırakalım ve kutumuzu hemen açalım. Burada bir adet arkadaşlar e, kulaklık tüm modeller Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu bulunmakta. Şurada da arka kısmında garanti belgesini görebiliyorsunuz. Garanti belgesi iki yıllık arkadaşlar. iki yıllık garanti belgemizi, e, fatura tarihi itibariyle kullanabiliyorsunuz. Şöyle kulaklığımızı da hemen çıkaralım. Bunu fırlattık biraz. Biliyorsunuz fırlatıyoruz. Şöyle arka kısmından da hemen kutumuzun açabiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz kulaklık arkadaşlar R G B, e, L E D özellikleri bulunmamakta bu kulaklığımızda. Yani, e, ışıklı bir kulaklık değil açıkçası ama dediğim gibi hani standart bir oyuncu, e, kulaklığı. Şöyle açalım ve kulaklığımızı çıkaralım. Şunları da bir kenara fırlattık mı bu kablo. Şöyle bir adet de arkadaşlar hani, e, garanti belgesinin veya işte detaylı bilgilerin olduğu farklı dillerde bulunan toplamda iki, dört, altı, sekiz, on <coughs> yaklaşık yirmi üç adet arkadaşlar şöyle, e, dil bulunmakta. Burada da Asus tuf beş, e, başlangıç, e, kiti olarak adlandırabileceğimiz, detaylı ayarları yapabileceğiniz ve kablo bağlantılarının olduğu bir, e, segment bulunmakta. Bunu da bir kenara bırakıyoruz. Burada yine bir koku önleyici. Şöyle arkadaşlar kulaklığımızı yan kısımlarını sizlere detaylı bir şekilde gösterelim. Şurada da bir Asus tuf Gaming yazısı bulunmakta, şu an görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Kulaklığımızı bırakalım. Ee, kulaklığımızın yaklaşık iki buçuk metrelik, e, tabii ki, e, bilgisayar jack olarak üç nokta beş milimetrelik bir, e, giriş bulunmakta. Burada yine mikrofonun açıp kapama ve yan kısmında da sesi arttırma, azaltma durumları bulunmakta. Şurada da bir klip yapmışlar. Bu klibi de direkt yani boynunuza takarak, e, tişörtünüzün yakasına takarak da kullanabiliyorsunuz. Burada da ekstra bir aparatımız var. Bu ekstra aparat sayesinde, e, hem mikrofonunuzu hem de ekstra işte bilgisayarınız veya farklı, e, işler için kullanabileceğiniz bir kulaklığımızın hani giriş farklılıkları üç buçuk milimetrelik, beş buçuk milimetrelik farklı, e, jacklar bulunmakta. Onları da bir kenara bıraktık.
Şöyle arkadaşlar ee, ve bir adet de mikrofon çıktı. Bu mikrofonumuzu şöyle kulaklığımızın e, sol kulaklığını alıp direkt taktığımızda şu şekilde yerleştirebiliyoruz. Şunu da bir kenara fırlatabiliriz. Şöyle hemen kulaklığımızın kablosunu atalım. Dediğimiz gibi e, kulaklığımızın kablosu da iki buçuk metrelik bir e, kablo boyutumuz bulunmakta. Yani e, bir herhangi bir bilgisayarınızı masanızın altına veya masanın üzerinize takarak kullanabiliyorsunuz. Bu kulaklığımızın aynı zamanda arkadaşlar hani e, Bluetooth özellikli versiyonu da var. H beş olarak adlandırılmış. O birazcık daha e, yüksek meblağlara satılmakta ama bizim genellikle tercihimiz biraz daha kablolu olmasından yana açıkçası. Tabii ki bu e, tercihen değişiklik gösterebiliyor. Şöyle yan kısımları da tekrardan sizlere göstereyim. E, detaylı özelliklerine de bakacak olursak e, çoğu oyuncu kulaklığında aktif gürültü engelleyici sistem bulunmamakta. Bu görmüş olduğunuz Asus'un tuf Gaming H beş olan modelinde, H beş Lite olan bu modelinde aynı zamanda gürültü engelleyici var. Bu gürültü engelleyici, aktif gürültü engelleyici sistem dışarıdan gelen sesleri sizlere yansıtmadan veya mikrofonunuzda e, bulunan sesleri, siz örnek veriyorum bir oyun oynarken herhangi biri size odanın dışından veya odanın içinde farklı bir sesleri e, karşı tarafa gitmemesini engelliyor aslında. Bu da tabii ki hani e, hem dışarıdan gelen sesleri e, daha net hem de dışarı giden sesleri daha net göndermenizi sağlıyor. Yani aslında mükemmele yakın bir e, oyun performansı sağlıyor. Ergonomik aslında yapı olarak baktığınızda ama dört yüz elli beş yüz gramlık, e, yani çok hafif sayılmayacak bir ağırlığı var. Şöyle kafamıza da taktığımızda zaten, e, hani daha detaylı, e, boyutlarında bayağı büyük olduğunu ve hani mikrofonun birazcık uzun olduğunu, çoğu, e, oyuncu kulaklığında daha kısa mikrofonlar bulunmakta. Bu birazcık daha uzun bir mikrofon yapısı var. Dediğim gibi çıkarıp takabiliyorsunuz da bu mikrofon yapısını. Şöyle, e, yaka kısmına takabileceğiniz, e, klip şeklindeki sistemde de dediğim gibi buradan mikrofonunuzu açıp kapatıp rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. <clears throat> Şöyle kulaklığımızı çıkaralım, bir ön kısma koyalım. Ekstra detaylardan bahsetmek gerekirse de hani yüz yirmi desibellik bir, e, maksimum ses seviyesi var. yüz yirmi desibel, e, kulaklığı tamamen sardığınızda, kulaklık yapınızı sardığında, e, yüz yirmi desibele kadar net bir ses verdiğini söylemek mümkün. Bu da tabii ki hani kutu özelliklerinde çok ekstra olarak belirtilmemiş ama yedi nokta bir surround sistemli bir kulaklık. Yani oyun oynarken, e, C S G O tipi oyunlarda farklı, e, mesafelerden gelen ayak seslerine kadar çok net bir şekilde duyabileceğiniz bir kulaklık. Yani, e, oyuncu kulaklıklarında şöyle durumlar oluyor. Hani, e, sesler, örnek veriyorum oyun oynarken farklı ortamlardan gelen sesleri, e, belli bir seviyede algılayabiliyorsunuz. Ancak hani Ee, bazı yedi nokta bir de olsa çok kaliteli olmayan oyuncu kulaklıklarında, yani örnek veriyorum yüz elli T L bandında aldığınız bir yedi nokta bir surround sistem tamamen hani bu kalitede olmadığını söyleyebiliriz. Hani asıl amaç, e, tam ve net bir şekilde ekstra detayları duymak. Dediğim gibi R G B bir L E D ışıklandırması yok bu görmüş olduğunuz kulaklığımızın. Herhangi bir ışıklandırması da yok. Yani daha çok standart olarak, e, oyuncuyu oyun performansı sunmak açısından. Yani R G B'ler birazcık daha işin şov kısmına kaçıyor aslında. Daha çok hani birazcık da gösterişe dayalı olduğu için hani farklı tercihler de yapılabiliyor. Ancak bu görmüş olduğunuz kulak tamamen hani oyun üzerine, e, oyun oynarken performans almak üzerine, e, kurulu bir kulaklık. Fiyat performans açısından bakacak olursak hani, e, indirimlerini yakaladığınızda bu görmüş olduğunuz Asus TUF Gaming'in H beş Lite modelini çok daha uygun almanız mümkün. Ama şu an altı yüz T L, yedi yüz T L fiyat bandı aralığında, e, bu görmüş olduğunuz kulaklığa sahip olabiliyorsunuz veya ekstra hediyelerle vesaire gibi. Yani birazcık, e, Asus bildiğimiz birazcık daha markalaşmaya giden, e, isminin hani para eden bir firma olmasının yanı sıra bu görmüş olduğunuz kulaklıkta hani gerçekten altı yüz yedi yüz liraya hak ettiğini söylemek mümkün. Fiyat performans açısından da hani, e, düşünecek olursak on üzerinden sekiz buçuk hatta dokuzluk bir rakam gerçekten verilebilir. Hani sadece oyun performansına baktığınızda bile bence on üzerinden onluk bir performansı var. Ki bin beş yüz T L iki bin T L fiyat bandı aralığında bulunan kulaklıklar için bile hani onda on gerçekten çok yüksek bir rakam olduğunu söyleyebilirim. Sadece hani ergonomik bir yapısı yok. Birazcık iri, e, çift adet kulaklık başlıklarımız var. E, bu kulaklık başlıklarımızda hani şöyle sizlere de yakından göstereyim. Deri gibi duruyor ama, e, elastik plastomer bir yapısı var. Deriyle büyük ihtimalle karıştırıldığını tahmin ediyoruz. Ayrıntılı detaylarda da zaten bunlar belirtilmemiş. E, biz birazcık deneme sürümü yapmıştık bu kulaklığa daha önce de. E, terleme durumunda, e, oyun oynarken sıcak bir ortamda veya hani kulaklığı uz-, uzun süre kulağınızdan çıkarmadığınızda terleme yapabiliyor. Bu terleme durumunda da hani bu görmüş olduğunuz H beş Lite kulaklığımız elastik plastomer, e, deri yapısıyla koku yapmayı tamamen engelliyor. Hani teri tamamen engelliyor diyemeyiz ama dediğim gibi hani terleme durumunda herhangi bir şekilde koku yapmadan, hani, e, ürüne zarar vermeden dış yapısını koruyarak gerçekten hani kaliteli ve hani performans ürünü olduğunu belirtiliyor. Dediğim gibi hani bunların ekstra dışında küçük detaylar var üst kısmında. Yine, e, sol üstte şu an bir fotoğrafımız var. Oradan da ayrıntılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada da TUF Gaming yazısı bulunmakta. Tabii ki Asus'un hani TUF modelleri, e, birazcık daha oyunculara özel modeller olması da hani bilinen bir durum. Diğer modelleri de var tabii ki ama dediğim gibi, e, bu fiyat aralığında bu performansı verebilecek bence hiçbir ürün yok. Dediğim gibi e, farklı markalarda da hani tabii ki yüksek fiyatlı ürünler var ama Asus TUF Gaming'in H beş Lite modeli gerçekten hani tam bir fiyat performans canavarı diyebilirim.
Yani bunun hakkında daha ekstra söyleyebileceğimiz şeyler yok. Ee, sizlere bir ses testi yapmayı istiyoruz. Yani ses testimiz de şu şekilde. Şu an itibariyle hani bu görmüş olduğunuz jack bir bilgisayar yardımıyla takılacak. Sadece mikrofon testi yapacağız. Hani ses testinin minimal seviyelerdeki, e, detaylar durumundan dolayı, yani detaylar yüzünden sizlere farklı alanlarda net bir şekilde bu sesi sunamıyoruz maalesef. Ama dediğim gibi hani şu an mikrofon üzerinden an itibariyle farklı bir, e, ses duyuyorsunuz. Şu an hani birazcık cızırtı yapabilir ama zannetmiyorum. Şu an hani sesimi bilmiyorum ne kadar net duyuyorsunuz, net duymuyorsunuz ama hani dinledikten sonra da eminim ki hani bir kamera, e, hani mikrofona etkisi olduğunu söylemek mümkün. Hani çok sesin de bozulduğunu düşünmüyorum. Yani, e, ürün hakkında da söyleyebileceğimiz, e, ekstra detaylar, mikrofon testlerimiz bu kadardı. Dilerseniz bununla beraber son kısma geçelim ve son kısım ile devam edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi, e, Asus firmasına ait bu, e, fiyat performans canavarı olarak adlandırabileceğimiz H beş Lite oyuncu kulaklığını sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. E, elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bu ürünü sizlere ayrıntılı bir şekilde, e, mi-, gerek mikrofon testi olsun, gerek dış detayları olsun sizlere anlatmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
I am a monster, there's some things that I might see. And when I do, I could never get no sleep. As I